İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18 Aralık Cuma günü akşam 8.30 sularına yaklaşıyoruz ve gümüş analizi videosuna başlıyoruz. Öncelikle yine dünkü analizdeki özetleri okuyup hem ons hem de gram bazında değerlendireceğiz. Evet, dün ons gümüşte sert yükseliş trendi devam ediyor demişiz. 25 dolar üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam edeceğini söylemiştik. Destek 25-24,5 dolarlar. Direnç 26-26,5 dolarlar ve 26.7'de de bir tane direncimiz var diye yazmıştık. Gram gümüşte de yükseliş trendi 6.30 üzerinde kaldıkça kalma koşuluyla beraber yukarı doğru devam edecek diye yazmışız arkadaşlar. Destek 6.30, 6.20, 6.17, 6.12, direnç 6.50, 6.55, 6.75'te yazmıştık. Şimdi bizim ons tarafındaki duruma bakarsak biz 6.30 üzerinde halen kalmaya devam ediyoruz. Bugün gördüğümüz en düşük seviye 6.32'ler. Bu seviyenin üzerinde kalmaya devam ettikçe yükseliş trendimiz devam eder ama burada 6.50'de bir direnç olduğu gözüküyor. Şu an kısacası 6.50'de bir direnç var. 6.30'da bizim bir desteğimiz var. Bu bölge arasında ufak bir düzeltme hareketi içerisine geldi. Ve 6.30 üzerinde kapattıkça da bu yükseliş trendi devam edecektir. 6.30'un altına gelmeye başladıkça da arkadaşlar sadece tek şart bu değil tabii ki. Bu seviyenin altına gelmeye başladıktan sonra artık düşüş trendi olur mu diye soru işareti koymaya başlayacağız arkadaşlar. Evet, günlük durumda bugün satıcılı bir durumdayız. Bunun çoğunluğu aslında dolardan kaynaklanıyor. Onu da dolar analizinde doların durumunu değerlendireceğiz. İndikatörlere baktığımda artık arkadaşlar yavaş yavaş bir düzeltme ve ondan sonrasında bir düşüş trendi oluşabileceğine dair bazı göstergeleri de burada da ben görüyorum. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. 6.30 seviyesine dikkat etmenizi öneririm. Onun altında yapılacak kapanışlar gümüş gramı zayıflatabilir diye düşünüyorum. Evet, günlük bazda durum bu. 5 saatlik bazda da durum aşağı doğru hareket devam ettiğini gösteriyor. Bir miktar daha aşağı gelebilir. Burada da destek noktasına baktığımızda arkadaşlar 6.30'lar gözüküyor. 6.30'un bir altında da 6.24'ler gözüküyor. Yani 6.30'larda tamam mı devam mı bir karar verecekmiş gibi geldi bana. Evet, bugün gramdan başladık. Şimdi ons tarafına doğru yavaş yavaş geçelim. Son olarak da gram gümüş sinyal tablomuzu gösterelim size. En son sinyalimiz 6.06'dan yükseliş olarak gelmişti. 5.97'lerden nereye kadar geldik arkadaşlar? 6.50'ye kadar. Şimdi yavaş yavaş aşağı döner miyiz diye onu kovalamaya çalışacağız. Yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi ons tarafına geçebiliriz artık. Ons gümüşe geldiğimizde dünkü grafik duruyor. Şu yazıları silelim. Evet, dün demiştik ki 26 dolar önemli bir direnç olabilir diye arkadaşlar size. Çünkü Bir önceki noktamız 26 doları geçememişti yükselişimizde. Dün de 26 doların üzerinde kapatıp kapatmayacağımıza bakacağız demiştik. Dünkü kapanış 26.05 civarından yaklaşık şu yükselişe çok yakın bir noktadan oldu. Ve bugün de 26 doların üzerine çıkmaya çalışsak da aslında yine onun üzerinde kapatamadık. Demek ki bu 26 dolarda bir direnç var arkadaşlar. Zaten buradan bir miktar aşağı gelmesi de gayet doğal. Dün de ne demiştik arkadaşlar? 25 dolara kadar gevşemesi normal demiştik ama 25 doların altına gelirse sıkıntı başlar diye konuşmuştuk yükseliş trendinde. Halen yükseliş trendi içerisinde şöyle bir düzeltme hareketi var. Bunun devamı gelir mi gelmez mi arkadaşlar? Dediğimiz gibi 25 dolarlar bizim için önemli. 25-25,5 dolarlar, hatta 25,5 dolar üzerinde bile kalması daha sağlıklı olacağını ben düşünüyorum. Şu şekilde şöyle bir hareketle beraber, pardon yanlış oldu. Şöyle bir Fibonacci'mizi de çizelim. Büyük ihtimal orada 25.3'lerde de bir destek vardır. Evet, 25.5'ler. Bizim güvenli tarafta kaldığımız nokta zaten 25.5 diyebiliriz. Şöyle bir düşüşten sonra 25.5'lere 3'lere kadar sonrasında tekrar toparlarsa bu doğal, doğal bir görünümdür. Bir düzeltme yaptıktan sonra yoluna devam edecektir. Ama 25.5 civarının altına sarkmaya başlarsa bu sert yükseliş gibi aşağı doğru sert düşüş yapar ve bu durumda da 24.8'ler 25'lere doğru bir hareket olacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Evet, burada da göstergelerde gram gümüşte olduğu gibi burada da göstergelerde aşağı doğru hafif hafif oluşumlar başlamış. Bu yüzden dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. 25.5'lerin altında kapanışlar sıkıntıya sokabilir. Onu da söyleyelim şimdiden size arkadaşlar. Şöyle şu üst noktada zaten bakın şuradaki noktada şöyle 2 gün önceki tepe noktası da 25.5'lardan geçiyor. Burada destek olması gerekiyor pazartesi günü bu noktanın sonrasında harekete devam etmek için. Aksi takdirde aşağı yönlü baskılar artacaktır. Bunu 25.5'i takip etmenizi öneririm. Kabaca 25.5'ler. Evet, günlük baza baktık. 5 saatlik baza bakalım. 5 saatlik bazda da şöyle düşüş hareketine başlamış ama yatay bir hareket içerisinde devam ediyor. Yukarı gidecek bir potansiyel de çok fazla yok. Dolayısıyla burada 26 dolar altında kaldıkça aşağı doğru baskı devam edecektir. Burada ilk destek noktası hemen bakalım. 25.5'lar yine aynı noktadan geçiyor arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra artık yavaş yavaş özetimizi yapıp videomuzu tamamlayabiliriz. Şöyle açalım. Ons gümüşte yükseliş trendi 25,5 dolar üzerinde kaldıkça devam eder. Destek 25,5, 25, 24.8, direnç 26 dolar, 26,5 dolar. Gram gümüşte yükseliş trendi 6.30 üzerinde kaldıkça devam eder. Destek 6.30, 6.21, 6.17 arkadaşlar. Direnç 6.41, 6.41 dün de bize destek olacaktı. Bu sefer onun altına geçtiğimiz için burası bize direnç oldu. 6.49 yapalım. Bir üst noktada da uzak tarafta 6.55'ler var arkadaşlar. Evet, özetimizi buraya koyduk. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basarsanız seviniriz. Yarın inşallah zamanımız olursa veya pazar günü uzun vadeli olarak değerlendireceğiz altın, gümüş, doları. Yine pazartesi günü de günlük kısa vadeli analizlere kaldığımız yerden cuma günün devamını yapacağız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, iyi akşamlar.